Kaldığım yerden devam edeyim tekrar efendim. Evet, bu ülkeler böyle yapsa, bu kalkınacak, fakir, geri kalmış ülkeler neden fakir kaldılarsa, neden geri kaldılarsa onlara yardım eder mi sizce? Geri kalmanın sebeplerinden biri onlar esasında. O yüzden etmezler. Onları kaynaklarını almaya devam ederler, ediyorlar. O yüzden bu ütopik insancıl hayalimi kendi içimde tutuyorum. Böyle bir şeyin olacağına bir gün inanarak kendimi avutuyorum efendim. Belki de olur. <laughs> Belki de olur bir gün yani neden olmasın? İnsanların hepsi birbirine yardım etsin. Kaynakları ortak kullansınlar. Fakirlik de bitsin. Günümüzde tabii dünyanın kaynakları belli bir yerlere doğru alınıyor. Doğada da var bu, güçlü olan güçsüz olanı, işte büyük balık küçük balığı yutuyor gibi söyleyebilirim. Ama biz insanız. İnsanlığa ait kavramları o felsefelerle geliştirmeye çalıştık yüzyıllarca. Ve bunu geliştirdik. Yani ortak aklımız, gelişmiş e, bilimler, insancıl bakış açıları kazanmış olmamız lazım. Savaşlar yaşadık, büyük felaketler. Tarihe baktığımız zaman çok acı olaylar. Ve hepsi dünyayı kirletti. Atmosferi kirletti ve devam ediyoruz. Günümüzde Amazon ormanları yanıyor. Amazon ormanlarını kesip yollar açıp oralarda biraz orada yaşayan ormanda yerliler var hala. Onlara biraz bir mükafatlar, paralar verip oradaki ağaçları kesip cüce palmiye ağacı var. Bunlardan dikiliyor. Karlı bir ürün, kar getiriyor. Bunların ömrü on on beş yıl. Halbuki öbür ağaçlar binlerce yıl yaşayabiliyor. Sonra gene dikecekler tabii. Ama ekosistemi bozuyorlar. Amazon'a bile zarar veriyoruz. O palmiye yağı elde ediliyor. Parfümeri sanayi, güzellik ürünleri, bazı ilaçlar yapılıyor. Bazı şirketler Böylece doğal ürünleri yok edip kendi istedikleri ürünleri ekecekleri alanlar yaratıyor. O alanların doğasını bitiriyor. Buna ait birçok örnek verebilirim. Siz de biliyorsunuzdur belki ya da düşünürseniz bulursunuz efendim. Yer altındaki kaynaklarımız sadece altın da değil tabii. Biz de ülkemiz çok çeşitli zengin madenlere, yeraltı kaynaklarına sahiptir. Çok değerli elementlerimizin olduğundan şüphem yok. Bunları devletimiz çıkartıp işlemeli. Tabii ki çıkartmalıyız ama biz çıkartmalıyız yani. Neden yabancılara çıkarttırıyoruz? Bunu da anlayamıyorum. İkincisi, toprak bu ve içine girdikçe, kayaları kazdıkça siz bile değerli taşlar bulabilirsiniz. Safir, turkuaz, elmas, zümrüt, böyle sayabiliriz. Bunlar değerli taşlar. Yarı değerli taşlar var, opaller var. Hele ateş opali mesela çok güzeldir. İçi böyle çevirirsiniz, pırıl pırıl alev almış gibi renkler. E bu taşlar değerli taşlar. Bunları kazma kürekle çıkartabiliriz. Bu tip zenginlikleri arayalım, bulalım, çıkartalım. Bunlarda siyanür kullanmak da gerekmiyor. Altın da çıkaralım. Siyanürsüz çıkaralım, biz çıkaralım, kendimiz, çocuklarımız çıkartsın. Yavaş yavaş çıkaralım, yüz senede çıkartalım. Hiç olmazsa bizim altınımız torunlarımıza, çocuklarımıza böyle kalmış olur. Onlar da çıkartır efendim. Denizlerimizi kirletmeyelim. Akarsulara karışan siyanürler, yeraltı suyuna karışan siyanürler, göllere karışan siyanürler, hepsi birbiriyle kaynaşıyor. Denizlere de çıkıyor. Denizlerden kaynayan sularla. Siz yediğiniz balıkların tertemiz olduğunu mu zannediyorsunuz? bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Kaptan Jacques Cousteau, çok değerli bir bilim insanıydı. E, scuba dalış takımlarını da olmuştur. Yüzlerce metreye dalmayı da ilk o becerdi. Calypso isimli bir araştırma gemisiyle ömrünü, denizleri, okyanusları, dipleri araştırmasıyla belgeselleri kaydetti. Televizyonlarımızda oynardı. Biz iple çekerdik. Ee, işte çarşamba günü gelsin de Kaptan Cousteau'yu seyredelim diye beklerdim ben.
Kaptan Kusto bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İzmir'e geldi efendim. Ben de tam orada, okulum orada, onun yanında Ziraat Fakültesi vardı. Bir afiş gördüm, oraya seminere gelmiş. Hani şu simultane tercüme yapılıyor, kulaklığı takıyorsunuz, o konuşuyor ama siz Türkçe, İngilizce, Fransızca hangi dili istiyorsanız dinliyorsunuz. Kulaklık aldım, gittim o seminere ben. Başka hiçbir şey düşünmedim o gün. Dedi ki o seminerde, Akdeniz çok kirli oldu dedi. Gelişmiş ülkeler sanayi atıklarını denizlere doğru götürdüler. İsteseler de istemeseler de denizlere akıttılar. Ve Akdeniz çok kirli bir yer. Ege Denizi ve sizin kıyılarınız henüz daha temiz, çok daha temiz. Kıymetini bilin, aman kirletmeyin dedim, demişti. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında demişti bunu. Yıllar içinde kirlendi efendim. Marmara Denizi. İç deniz. Balıkların göç alanı ve üreme alanı. İki sene önce müsilaj denen salya sümükle kaplandı. Denizin dibindeki kum tabakası kimyasallarla dolu. Balıklar kayaların üstünde yaşıyor. Dip balıkları zavallılar. Dibe inerlerse ölüyorlar. Onları yiyen insanlar da hastalanabilir. Midyeler. Midyeler zaten otomatik görevliler. Suyu temizlemek için. Nerede kirli su varsa orada büyür midyeler, orada oluşur. Temiz suda midye bulamazsınız. Değişik bir cinsi yaşar Ege'de, Akdeniz'de, erkek midye derler. Onlar öyle kayadan sökmek filan çok zordur. Bir tanesini bile sökemezsiniz. Değil öyle kayayı kazıyıp da çuvala doldurmak. Midyeler ağır metalleri içine çeker efendim. Cıva, kurşun, alüminyum, varsa siyanür. İçlerine depo ederler. Temiz suda midye olmaz, olmuyor. Evet, midyenin yetiştirildiği orta kirli sular vardır. Lağımın aktığı sular, sadece lağım akıyor diyelim. Hiçbir zararı yoktur denize. Organiktir çünkü lağım dediğimiz. İnsan dışkısı, hayvan dışkısı doğaya zarar vermez. Toprağa bile faydası vardır bilirsiniz. Denize de gitse deniz onu yok eder. Midyesiyle, deniz patlıcanıyla, pinasıyla denizi temizleyen hayvanlar var. Denize oksijen veren suya hayvanlar var. Mesela yengeçler.
Biz yengeçleri de yok ediyoruz. Deniz patlıcanlarımızı da yok ediyoruz. Midyelerimizi de yok ediyoruz. O kadar bilinçsiz veya bilmeden yanlış kanunlarla denizlerimizi yok ediyoruz. Ekosistemimizi sularda da, karada da, ormanda da yok ediyoruz efendim. Siyanür denize de gidiyor. Siyanür gezebilen bir şey. Balıklarla da geziyor. Balıkların bünyesine geçiyor. O balığı yiyen insana geçecek. Bazen <clears throat> kıyılara ölü balıklar vuruyor. Ay niye vurdu bunlar diyoruz. Göllerde, derelerde, nehirlerde. Kimyasal karıştı suya. Hayvan öldü, zehirlendi. Bu kadar basit. Onları toplayıp satanlar, yiyenler olabilir. Ne olur? Hasta olurlar efendim. Çok üzücü. Balıklarımız ekosistemin parçası, bütün canlılar. Ormanlarımız. Eğer orman yoksa bir şehirde, sırf beton varsa o şehre yağmur yağmaz. Kar yağmaz. Çünkü ısı kalkıyor betondan. Hani hamamlarda göbek taşı derler. Isınır, üstüne yatarsınız filan böyle sıcak. Şehirlerimiz göbek taşı gibi ısınıyor. Yukarı doğru sıcak kalkıyor. Sıcak hava aşağı yağan kar varsa şuradayken daha tekrar onu buharlaştırabiliyor. Eski kışlar oluyor mu? Olamıyor. Ya da olursa da anormali oluyor. Çok kötü şekilde olacak. Yağmur mu yağacak? Normal yağmur yağmayacak. Çok kötü bir yağmur yağacak. Rüzgar normal esemeyecek. Ya az esecek ya çok kötü esecek. Ormanları bizim yaşamamız için sebep olarak görmeliyiz. Her bir ağaç bize oksijen sağlıyor. Karbondioksiti emiyor, yapraklar oksijen çıkartıyor. Bütün güçleriyle, tıpkı midyelerin denizi temizlemek istemesi gibi. Deniz patlıcanlarının ağaçlarda havayı temizlemek istiyor. Karbondioksiti emiyorlar yaprakları, oksijen çıkartıyorlar. <clears throat> Kökleriyle toprağın tutuyorlar böyle yağmurlarda, büyük sellerde heyelan olmasın, ormanın verimli tabakası akıp kaymasın diye. Çünkü o üst tabaka verimlidir. Ama bizim ülkemizde nasıl heyelanlar oluyor? Çamurlu akan bütün dereler, çamur renginde akan, kızıl renkte akan, toprak rengi akan bütün sular bizim verimli toprağımızı almış da götürüyor demektir. Bakın Avrupa'da, Kanada'da, İsviçre'de, bilmem İspanya'da akarsular pırıl pırıl akmaya devam eder. Böyle bakarsın, dibi görürsün pırıl pırıl. Adamlar koruyor. Bunları öğrenmişler. Ekosistemlerini koruyorlar. Onlar Kendi ekosistemlerine zarar vermemek için ihtiyaçlarını başka ülkelerden karşılıyorlar. O ülkelere para teklif ediyorlar. Çöplerini de oralara gönderiyorlar. Sana diyor üç gemi çöp yollayayım. Sen onları orada bir yerde toprağa göm ama sana diyor işte bir milyon dolar da para vereyim diyor. O iyi para. Çöpleri gönderiyorlar efendim. Gemi söküm yerlerimiz var. Gemileri söküyoruz. Parçalıyoruz deniz kenarında. Gemilerin içinde zehirli malzemelerle yapılmış bölümler var. Asbestli levhalar. Hepsi karışıyor havaya ve suya. Bunun gibi toprağımızın altında sadece altın yok. Çok değerli elementlerimiz var. Türkiye'de de dünyanın her yerinde birçok değerli element, maden var. Bizde de var. Çok değerli elementlerimizin olduğunu biliyoruz. Hatta stratejik elementlerimiz bile vardır. İşte bor bunlardan biridir. Ama bence fındık da bunlardan biridir. Antep fıstığı da bunlardan biridir. Erzincan'ın zavallı İliç, siyanürlü toprağın yakınındaki Çöpler Köyü'nün tulum peyniri de bunlardan biridir. Süt de bunlardan biridir. Orman yemişleri, ahududular, böğürtlenler, kuşburnu, çeşitli otlar, endemik yani sadece orada yaşayan bitkiler. Karadeniz'deki Longos ormanları sadece oraya ait bir orman türü, bitkileri, gölleriyle. Bunların hepsi bizim hazine kaynaklarımızdır. Biz elementlerimizi çıkarırken diğerlerini yok etmemeye çalışacağız. Eğer onlar yok olacaksa o yer altındakileri çıkartmayalım. Onlar daha değerli. Fındık daha değerli, peynir daha değerli, süt daha değerli, hayvan daha değerli, buğday daha değerli, arpa daha değerli, çavdar daha değerli. Ekmek, su, temiz ekmek, temiz su, temiz hava daha değerli. Bunu hangi altınla, hangi elementle ölçebilirsiniz? Bizim hayat kaynağımız. Evet, güçlü de olmamız lazım. O halde bunları çok akıllı bilim adamlarının denetiminde en az zararla ve mümkünse zararsız çıkartmanın metotlarını bulmalıyız. Belki de biz bulacağız. Siyanürsüz altın nasıl çıkartılır bunu belki bulacağız zaman içinde.
Kazma kürek çıkaralım, biz çıkaralım. Çocuklarımız çıkartsın. Hepsi bize kalsın. yüz yılda çıkaralım, yüz yıl sonra çıkaralım. Niye şimdiden hepsini bitiriyoruz ki yabancılara gönderip diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilemiyorum. Üzülüyorum tabii. Toprağımızda sadece değerli elementler, madenler filan dedik. Size bir film tavsiye edeyim seyretmeyenlere. Onu ilk fırsatta seyredin efendim. Türkçe dublajı da vardır belki YouTube'da, belki D V D'niz vardır, bulursunuz. Başrolünü Leonardo DiCaprio isimli aktör oynuyor. Kanlı Elmas. Siz bu kanlı elması, elması kapatın, kanlı altın yazın. Kanlı elmas yerine kanlı zümrüt, kanlı bor, kanlı uranyum, kanlı efendim zümrüt, ne yazarsanız yazın oraya. Ve oradaki insanların durumunu, ne hale getirildiklerini, birbiriyle nasıl düşman edildiklerini lütfen izleyin. Bu film üstelik bir Amerikan yapımı. Kendilerini eleştiriyor gibiler. Bir film daha tavsiye edeyim. Bunu İspanyollar yapmış. Onlar da gezgin ve el koyucu. Çok Kızılderili götürmüşler. Orta Amerika'ya çıkmışlar. Amiral Cortez silahlı, barutlu silahlarla ok ve yayı olan yerlilere, yerlilerde adam sarışın mavi gözlü, aa bizim giden eski tanrımız, kitaplarda bahsedilen o ünlü e, tanrı geldi deyip önünde eğiliyorlar. Bir an şaşırıyorlar yani. Halbuki onların sonunu hazırlayan biri geliyor. Adamlar altın çıkartıp altından süs eşyaları, kutsal eşyalar yapmışlar kendilerine göre. Değersiz küçük cam parçaları, boncuklar verip renkli o altınları alıyorlar, vermeyenleri öldürüyorlar. Bir de bunlar dinle geliyorlar efendim. Yanlarında birkaç tane aziz, birkaç tane papaz var. Hristiyanlığı yayacaklar. Yerlilere Hristiyanlığı öğretiyorlar. Bazıları kabul ediyor ama korkutarak. Kabul etmeyenleri yakıyorlar gelip. Bu filmi de izleyin. Bu filmi İspanyollar çekmiş, günah çıkartıyorlar. Şimdi bu filmin adında bir film daha çekildi. Boşnak yönetmen çekti onu. Ama onu değil, yani onu da izleyin isterseniz de bu benim dediğim doğadaki tahribatı anlatıyor. Hem insana hem doğaya neler yapılıyor günümüzde. Bu filmin adı Ever the Rain, yani Türkçesi Yağmur Öncesi. İspanyol yapımı. Öbürü Boşnak yapımı, o değil.
Yağmur Öncesi filmi eskiden Google'dan yazınca çıkıyordu. Şimdi çıkmıyor. Belki de kaldırmışlar o filmi ortalarda. Çünkü sakıncalı onlar için. Bu iki filmi izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kanlı Elmas, Yağmur Öncesi. Biri Amerikan, biri İspanyol yapımı. Evet, ormanlarımızı korumalıyız. Akarsularımız, göllerimiz, sularımız zehirlenmemeli. Fabrikalardan oralara boyalar, kimyasallar akıtılmamalı. Ey patronlar, ey fabrika sahipleri, ey Ergene Nehri, ey Meriç Nehri yakınındaki tesisler. Ya bu nehir bir gün mavi akıyor, bir gün siyah akıyor, bir gün kırmızı akıyor. Orada kot pantolon taşlıyor musunuz, boyuyor musunuz? Ya canlı yaşamıyor nehirde, bakteri bile yok. Böyle bir şey olur mu ya? Bunları kim durduracak? Durdurun lütfen sayın yetkililer yani. Buradan ben rica ediyorum, sesleniyorum size. Siz ormanınızı, toprağınızı, nehirinizi, gölünüzü korumazsanız, insanımızı eğitip o bölgelerde insanımıza yetki verin, biz koruyalım. Ben ormanların içine girip dolaşmayı çok severim. Hep tabelalar koymuşsunuz. Ormana girmek yasaktır. Tabii ki yasaklansın da. Nehire kimyasal dökmek serbest mi ya? Cezasını kesmeyin. Onu kapatın. Oraya e, nehire gidemeyecek şekilde bir tesis yapana kadar çalışmasın ya. Ben ormanları çok severim. Ormana girip dolaşma yetkilerim de var bazı. Sivil toplum kuruluşlarında çalıştım. Afetlerle ilgili konularda. Orman yangınları hakkında bilgimiz var, dersler aldık. Ben orman koruyucularından biriyim. Ormanlarda dolaşırım. En böyle herhalde buralara kimse girmemiştir dediğim ormanların içine girdiğim zaman yerlerde pet şişeler, naylon torbalar, yani inanılmaz şeyler, pislikler. İnsanlarımıza sesleniyorum. Ey vatandaşlar, kardeşler, güzel insanlar, yapmayın, çöpünüzü oraya atmayın. Çöplerinizi alın, çöp kutusuna atın. Bana kalsa naylon, pet şişe, efendim polyester, doğaya aykırı ne varsa kullanmayalım derim. Biz gençken, yani çocukken küp vardı evde, topraktan yapılmış, içine su gelir koyardı adam. Biz küpten bakraçla suyu alır bardağa koyur içerdik. Hem soğuk, tahta bir kapağı vardı. Bunun gibi sistemler tekrar olamaz mı? Damacanalar cam olsun, gene kamyonla dağıtılsın, sucular cam e, damacana getirsin. Çünkü Bu polietilen veya polistiren malzemeler çok zararlı doğaya. Bin yıl ömrü var, çözülmüyor. iki bin yıl, beş bin yıl ömrü olan köpükler var. Hani şu beyaz beyaz strafor diyorsunuz. Bunlar balıklar yutuyor, kuşlar yutuyor, plastikler ufalıyor, ufalıyor balıkların bünyesinde. Kuşların bünyesinden plastik çıkıyor. Plastik yiyorsunuz balık aldı, alıp yedikçe. Siyanürlü balıklar yiyorsunuz, farkında değilsiniz. Hastayız. Kanser olayları artıyor. Pankreas, karaciğer, dalak. Her türlü kanser, her türlü hastalık. Beyin <clears throat> travmalarımız, beyin kanamaları hepsi artıyor efendim. Çünkü yaptığımız ihanetin cezasını çekeceğiz. Yapmasak, çekmesek keşke. Evet. Bu bölümle bitirmek istiyorum. Umarım akıllanırız. Umarım daha iyi insanlar, daha temiz bir çevre dikkatiyle yaşarız. Hepinize sevgiler. Hepinize saygılar. Yüksek hırslarınızı biraz budayın. Asit dökerek altın elde etmeyin, siyanür dökerek. Sayın yetkililer, bu izinleri geri alın. Ülkemizin altınlarını ve her türlü varlığını bu ülkede yaşayan insanlara kazandırın lütfen. Lütfen efendim. İnanın, bundan daha büyük bir hizmetiniz olamaz. Geleceğe miras olarak güzellikleri, madenlerimizi saklayın. Herkes faydalansın. Devam edebilmemiz için ülkemizi, milletimizi, zenginliklerimizi nasıl devam ettirme, ettireceğiz? Koruyarak, sağlıklı üremelerini sağlayarak zeytinimizi, fındığımızı, her türlü ürünümüzü, tarım ürünümüzü, o güzel domateslerimizi lütfen ama lütfen. Gerekirse bizde de genetik bilimi mühendisleri yetişiyor. Biz de tarımda zenginleştirmeleri araya araya geliyoruz. Zeytin Geliştirme Enstitüsü vardı. Ziraat fakültelerinin denizlerde, balık, karalarda her türlü bitki için yapılan çalışmalarını zenginleştirelim. Meyvacılığımız, sebzeciliğimiz, yeşil meralar, hayvancılığımızın gelişmesi için her şey. Bunlar altından daha değerli. Siyanürsüz maddeleri çıkartalım topraktan, değerleri. Altını siyanürsüz çıkaralım efendim lütfen. Kalsın ya da.
Sağlıkla, sevinçle kalın. Enseyi karartmayın efendim.